Bebeklerin ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmesi öneriliyor. Yeni doğan yoğun bakımlarda da anne sütü ihmal edilmiyor. Anneler her gün yoğun bakımda bebekleriyle buluşturuluyor. İlk günden itibaren damla damla bile olsa anne sütüyle besleniyorlar.
Beslenme sistemiyle alakalı cerrahi bir problem geçirmediyse bebek anne sütünden mahrum etmiyoruz.
Burası Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi Yenidoğan Yoğun Bakım Ünitesi. Erken doğum ya da bir anomaliyle dünyaya gelen bebekler doktor ve hemşirelerin özenli bakımıyla hayata tutunuyor. Annelerinden ayrı günler hatta aylar geçirseler de anne sütüyle besleniyorlar.
En küçük bebeklerimize bile ilk günden itibaren damla damla da olsa anne sütünü vermeye çalışıyoruz.
Anneler de girdi. Hepsi veremese bile sütünü siz onlara.
Şu anda onlarla, bebekleriyle birlikte vakit geçiriyorlar. Hiç beslenemeyen bebekleri bile solunum cihazında olsalar bile kucaklarında tutarak onlarla bağlarını güçlendiriyorlar.
Bebeklerin sağlıklı bir şekilde büyümesi ve gelişmesi için anne sütü olmazsa olmaz. İşte Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi Yenidoğan yoğun bakımda da bebekler anne sütünden mahrum olmasın diye her gün anneler bebekleriyle bir araya getiriliyor.
Bebekleri doğdukları andan itibaren anneleriyle uygun koşullar altında buluşturmak için ciddi bir emek sarf ediyoruz. Hatta biraz önce siz de şahit oldunuz. Yoğun bakıma bebeklerini görmeye, kucaklamaya, kanguru bakımı yapmak için anneler içeriye girdiler.
Yeni doğan yoğun bakımlarında anne sütü alan bebeklerin daha çabuk iyileştiği gözleniyor.
Anne sütü alan bebekler, alabilen bebekler bağırsak sistemini çok daha hızlı geliştirebiliyor. Enfeksiyonlardan daha kolay kurtulabiliyor. Zeka gelişimi olarak, bağışıklık sistemi gelişimi olarak ve en iyi büyümeyi anne sütüyle sağlayabiliyor. Anne sütü tabii taklit edilemez bir mucizevi bir gıda. Hiçbir mama ya da benzeri bir gıda anne sütünün yerini tutamaz. O yüzden ilk 6 ay bütün bebeklere sadece anne sütü verilsin diyoruz.